Direkt vuracağım.
Hehehehe. Feign Mobile çıktı arkadaşlar. <clears throat> İlk oyunum. Yeni yükledim. YouTube'dan Z Suat Teneke Kafalar e, YouTube sayfası açıklama yaptı. Hemen yükledim. Hemen başladım. İlk gün ücretsiz. Bugün mutlaka yüklemeniz lazım. Ama şöyle diyeyim, bana bombacı verdi. Ee, yani sessiz dönüyor şu anda oyun. Ee, oyunda şey yok. Mikrofon ve <clears throat> hoparlör olayı yok. Ee, chatle dönüyor şu anda. Yabancı oyuncular dahi yazsa e, kendi dilinize... Niye hepsi bana veriyor onu anlamadım bu arada. Berabere bitti diye bana ısrarla veriyorlar bu arada. Um, Dead Shop, okey. Yani bana bir daha verirlerse muhtemelen ben kaybedeceğim. Çünkü bir tane şey var. E, bir tane katil var. Eğer beni öldürmezse bu el katil ve e, benim bomba koyduklarımdan başka birini, hadi geldi bana, kesecek beni. Evet ya. Doktor da yok. Doktor beni kaldırmazsa Mortingen. Aynen öldüm. Patlatsaydım oyunu kazanıyordum biliyor musunuz? Hadi. Oo, iki tane var. Patlatsaydım oyun bendeydi. Dead Shop ve mister Non seri katil. Dead Shop tuzakçı. Diğeri provo pardon provokatör. Diğeri tuzakçı. Yani şu an e, patlatsaydım oyunu kazanmış oluyordum bu arada. Hata yaptım yani. Onu gönderdiler. Seri katil e, kazandı. Net. Yazık oldu ya. Evet yani olay bundan ibaret arkadaşlar. Oyun böyle. E, gayet hoş. Mutlaka indirin. İlk gün ücretsiz. Tamamen yerli Türk oyunu. E, Teneke Kafalar grubunun e, Hilmi, Z Suat ve e, Osman Balcılar Rusi'nin e, Teneke Kafalar grubunun yaptığı bir oyun. E, Hilmi'nin e, yazılımcılıkla özellikle başı çektiği e, bir oyun. E, liderleri Z Suat. Harika bir grup. E, yıllardır takip ediyorum <clears throat> e, YouTube ve Twitch üzerinden.
Size de tavsiye ederim, ederim ayrıca onların grubunu. E, bu oyunu mutlaka indirmeniz gerekiyor. Oyun e, Steam'deydi. E, ben ilk indirdiğim dönemde on dokuz lira falan da herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda kaç para bilmiyorum <clears throat> emülatör üzerinden. Eee Yani şuralardan Discord'a bağlanabiliyorsunuz. Discord üzerinden sesli olarak oynanıyor. Çok daha keyifli. Bir takım kuralları var işte. Konuşmak istediğin zaman boşluğa basıyorsun. E, emülatör üzerinden. Şu an ben mobildeyim. İlk defa işte e, mobile geldi ve mobil üzerinden indirdim. E, muhtemelen yayınlarımız olacak Twitch ve YouTube üzerinden. E, takip edin ve yani her şey bir yana kesinlikle bu oyunu indirin ve bugün ilk gün mutlaka bugün indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani geri kalan bütün detayları size anlatırım. Yani şuradan oda kurabiliyorsunuz. Dilinizi seçip sadece arkadaşlar ya da vesaire. Burada müziği komple kapatabilirsiniz. Efekt sesleri gelir gelmez. Dil, çözünürlük vesaire. <clears throat> Buradan direkt hızlı oyuna geliyorsunuz veya ayrılıyorsunuz. Hızlı oyunda direkt giriyorsunuz. Çok iyi arkadaşlar, yani kesinlikle tavsiye edilir. Buradan hata bildirimi var. Buradan oyuncu profiliniz var. Ona geçiş yapıp oradan buradan Discord'a gidebiliyorsunuz. Direkt e, Feign grubuna gidiyor. Böyle yani gayet başarılı. Bizde nerede şu anda? Burada. Evet. Burası da Steam üzeri. Yani bilginiz olsun ve mutlaka indirin arkadaşlar. Kesinlikle bugün bunu görmeniz lazım.